Merhaba, ben Sedef Ece Özavcı. Mersin'de doğdum. Liseyi Fen Lisesi'nde okudum Mersin'de. Daha sonrasında İstanbul'a taşınarak İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Çevre Mühendisliği bölümünde okudum. 2023 yılında mezun oldum Ağustos ayında. Daha sonrasında da ilk iş deneyimim Rönesans Holding'de oldu. Pusula programını arkadaşlarım aracılığıyla keşfettim. Pusula programı kapsamında gençlere genç yetenek kazanım programı olduğunu biliyordum ve gençlere istedikleri kariyer hedefleri doğrultusunda ve onların hedeflerine uyacak şekilde departmanların seçimine izin verildiğini biliyordum. Aynı zamanda gençlere kariyer yolculuğu boyunca da desteklendiğini biliyordum. Bu yüzden başvurdum. Burada Kurumsal Sürdürülebilirlik Yönetim Departmanı'nda Sürdürülebilirlik ve Çevre Uzman Yardımcısı olarak çalışıyorum. 6 aydır Pusula programındayım. Ofisteki bir günüm ilk önce departmandaki yöneticilerimle kahve içerek başlıyor. Keyifli bir başlangıç yapıyoruz. Daha sonrasında maillerimi kontrol ediyorum. Dönüş sağlamam gereken maillere dönüş sağlıyorum gün içerisinde sırayla. Sonrasında işlerimi önceliklendiriyorum. Öncelik sırasına göre de sırayla işlerimi tamamlamaya çalışıyorum o gün içerisinde. Sürdürülebilirlik raporuna içerik oluşturulmasına, sera gazı emisyonlarının hesaplanmasına kadar su ayak izi değerlendirmesi gibi çevresel, sosyal yönetişimle alakalı her türlü yetkinliğim dahilinde süreçlere dahil olup destek veriyorum. Genellikle odaklandığım konular sürdürülebilirlik raporunun içeriği oluyor. Bu içerik doğrultusunda revizelerim söz konusu. Söz konusu revizelere devam ediyorum. Onun dışında sera gazı emisyonlarının gelen veriler oluyor düzenli olarak akışta. Bu verileri konsolide ediyorum diye özetleyebilirim. Çok hiyerarşik katı bir yapı yok. Kolay bir şekilde üstlerimizle iletişim kurabiliyoruz. Bunun dışında takım ruhu ve ekip çalışması çok ön planda. Herkes birbiriyle çok koordineli bir şekilde çalışabiliyor ve iş akışları hızlı ilerliyor bu bağlamda, iletişim kuvvetli olduğu için. Toplantılar düzenlenirken sadece sürdürülebilirlik anlamında değil de hani diğer departmanlarla da çok iç içeyiz. O departmanlardan da benden daha yaşı yüksek olan, uzmanlığı fazla olan kişilerle de iletişime geçiyoruz. Hani farklı departmanlardan farklı uzmanlıklara sahip insanlarla da iletişime geçme fırsatım olduğu için diğer departmanları da deneyimleme fırsatım oldu. Kendimi ekibe çok dahil hissediyorum. Çünkü takım çalışmasının ve ekip ruhunun oldukça fazla olduğu bir departmandayım. Departmanda kesinlikle hepimiz birebir çalışıyoruz. Çok rahat iletişim kurabiliyorum. Çünkü hiyerarşik çok katı bir yapı yok. Benden kat kat uzman olan kişilerle rahatlıkla iletişim kurup onlara merak ettiğim soruları yöneltiyorum. Onlar da her konuda destek oluyorlar. Süreçlere de oldukça dahil ediyorlar. Yetkinliğim doğrultusunda yine istediğim kadar hani detaylı bir şekilde öğrenip kendimi geliştirme fırsatım oluyor. Bahsettiğim sürdürülebilirlik raporu içeriğini oluştururken de hani süreçlere çok dahil oldum. Sera gazı emisyonlarını birebir ben hesapladım. Hatta hani sera gazı emisyonlarının hesabı tamamen benim sorumluluğumdaydı. Birçok sorumluluğu tek başına üstlenmemi sağladılar. Okul sırasında edinmiş olduğum teknik bilgilerin aslında iş hayatındaki dinamiklerden çok farklı olduğunu fark ettim. İş hayatındaki dinamiklerle kendi kazanımların olan okuldan lisans eğitimim süresince edindiğim teknik bilgileri harmanlayarak aslında iş hayatına adapte oldum. Sorumluluk bilincim arttı. Sonuçta üniversiteden çıktığımızda daha böyle sorumluluk bilinci yüksek değildi. İş hayatına başlayınca sorumluluk bilincim arttı. İş hayatının akışını, süreçlerini öğrendim. Departmansal ilişkileri öğrendim. Farklı yetkinlikler kazandım. İnsanlarla iletişimim kuvvetlendi.